Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İki tanesi sürprizim var, onu göstereceğim birazdan. Şimdi kümesimize geldim. Az önce gene geldim. Bunları güzelce besledim. Sularını yeniledim. Bakalım kümesin arkasında yumurta var mı yok mu? En son baktım yumurta yoktu. Şimdi yapmışlar mı göreceğiz. Bunların da yemini suyunu tazeledim. Yok, yumurta yok. Hintlerimizde yumurta yok. Aferin, devam edin böyle. Hintlerimiz yapmamış. Bakalım karma sürümüz ne alemde. Onca tavuktan. Maalesef burada da yok. Size de aferin. İşte çok hayvan olunca arkadaşlar böyle sıkıntılar oluyor. Yumurta yumurta olmuyor yani. Ben de mesela az tavuk olsun hayvanlar yumurtasını yapıyor bol bol. Ama bunlar şimdi çok olunca al. Yine başımıza geldi. Aldığıma pişman oldum. Keşke almasaydım yani. Kaç kızım kaç. Kaç. Niye yumurta yapmıyorsunuz ya? Ya bu kız nasıl yumurta yapmaz? Şuna bakar mısın? Nasıl yumurta yapmaz bu hayvan? Kursakları dolu ha. Bakın. Kursaklara baksana şunu. Şunlara bak. Zaten hayvanlarda doyma hissi yok. Bizim altı tavuğumuz nerede? Hangisiydi o ya? Yani orada. Canlanmış, su içmiş. Bizim arkadaşlar prens horozumuz da, feriğimiz de aşağıda gözüyor hep. Onu tutup kapatacağım. Diğeri zaten kayıp. Onu bulamıyorum prensesi. Ondan sonra arkadaşlar iki tane üyemiz var. Şu üyeleri hatta göstereyim sizlere. Ama tavuk çok beğendim abi. Harbi tavuk efsane maşallah. Genç. Bakın. Daha bir yavaş yavaş yeni yeni kızarıyor. Sağ olsunlar bana hediye ettiler bunu. Kızım seni salayım mı? Bu da köy civcivi, ne bu öyle bu? Hadi gelin bakalım. Gel gel.
Oo, bana çok vuracaklar ya. Tıt. Şunlara bak şunlara. Allah'ım yarabbim ya. Ya çık şuradan ya. Gel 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 gel. Görüyor musun nasıl yavuruyorlar? Yam yamlar ya. Sadece tavuk salıyorum arkadaşlar. Siyah taksimiz de orada geziyor. Maşallah çok güzel tavuk. Hindilere bak hemen geldi bile. Hava çok güzel ya. Maşallah vallahi bu çok güzel. Hindiye bak nasıl yaptı kendini. Şimdi biraz daha arkadaşlar o beyaz prensese getireceğim. Bunun yanına koyacağım. Yeni gelen beyaz civcivin yanına koyacağım. Ondan sonra bir tane bir siyahımız vardı. Siyahımız nerede? Onu da belki onun yanına koyarız. Hindiye nasıl yaptı kendini? <laughs> Lan şşş. Kudurmayın. Oo, hareketlere bak şöyle. Böyle olsa adamı hayvanı içeride mahvedecek. Yürü. Yürü lan gel aşağı. Git. Satarım bak seni ha. Yürü yürü yürü. Oo, tavuklarımın keyfine bak. Arkadaşlar daha Lena'mız doğurmadı. Her an yumurta yapabilir ama bakalım. Yumurta nereden çıktı lan? Aklımız başımıza hep yumurta. Yavru arkadaşlar yapabilir. Her an bekliyoruz. Kara kızım neydi kara kızım? Kara kız nereye gidiyorsun? Şu tavuklardan arkasında bazılarını diyorum sahiplendireyim ya. Zararına öyle bakıyoruz valla. Bir çuval yem olmuş 680 lira. Yani değmiyor. Bak burada değmiyor. Değil mi kızım? Ne böyle yürüyor? Bunlar kovalıyor acaba?
Baksana gezecek hayvan. Heh, hemen geç kaldık. Gel. Gel gel. Hadi gezdir lan bunu. Şaşırdı hayvan. GSG arasından iyileşmediler. Aynı hastalık devam onlarda. Ama diğerleri bayağı toparladı. Birkaç tane yavara yok hasta. Kızım hadi git gez. Tuhaf mı yürüyor? Allah. Çok sanki burası. Yok mu ispes isteyen ya? Bu ispes de verelim. Şu kırmızıyı da verelim. Tabi bedava değil. Ücret karşılığı vereceğiz. Bakalım şimdi bu videoyu paylaşacağım. Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Tahminime göre beraber bitecek gibime geliyor. Videodan sonra arkadaşlar hayvanları kapattıktan sonra gideceğim maçı izleyeyim. Saat 6 civarı 5.30 mu öyle bir şey. 5.30 olması lazım. Bakmadım daha saate. GSG'ye bak. Gördü ya yabani tavuk. Baba gidiyor gidiyor. Lan boğazlı. Yemeği bıraktım ben atladı buraya ha. Boğazlı. Şimdi şeyi belki tepki merak ediyorum. Şurada kırmızı horozumuz var ya. Onun tepkisi merak ediyorum. Ay. Onun tepkisi merak ediyorum. Bir horoz gibi olmuş neredeyse. Baksana şuna kırmızıya. Alıştın da sanki baba geliyor. Geliyor baba. Bak kendine saat. Ya indi. Baba dur be. Dur kanki dur. İndi dur la. Yürü git. Aa, sesi değişti.
Bu tavuğumuz sakin. Ataks gibi değil. Ataks nerede Ataks? Nerede o yaban Ataks? Dışarıda. Onun gibi değil. Bu efendi. Allah'ıma gezir onu. Nasıl ağırdan ağırdan gidiyor baksana şunlara. <laughs> Şaşırdı hayvan. Kızım, bunlar ne yapıyor? Ağırdan geliyor ağır abiler. Oha, nasıl yaptı kendini? Oo, nasıl kafası kaldırıyor. Salak kendi kafanı öyle kaldırıyor. Ne yapacaksın? Ses sonrasına bak. Hiç umurunda değil. Sekse bak. Hiç. Git kızım oraya git. Git yemine. Git yem ye hadi. Hadi git yem ye. Git git git. Fazla da kaçmıyor hayvan. Ay. Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.